La yuldevul müminu min cuhrin merrateyn. Yani bir mümin, mümin olan bir kimse bir delikten iki defa ısırılmaz şeklinde. Aldatılmaz demek oluyor bu. Ona göre tedbirli olmak lazım. Hatta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İttekû firâsetel mümin fe innehu yanzuru bi nurillah buyuruyor. Ama insanlar çeşit çeşit tabiatıyla, seviyeler farklı farklı. Evet, onun için inanıyor karşısındaki kişiye, itimat ediyor. Mümin olduğu için, mümin olduğunu, Müslüman olduğunu söylediği için. Dolayısıyla Müslümanım diyen insan tabiatıyla aldatmaz, yalan söylemez, itimat edilen bir kimse olduğu için.